İşte Galatasaray'ın yeni orta sahası. Sezon başında orta sahaya Sergio Oliveira, Fredrik Midtsjø, Lucas Torreira ve Juan Mata gibi yıldızları katan Galatasaray'da yeni bir transfer hareketliliği yaşanıyor. Galatasaray devre arası transfer döneminde geleceğe yönelik hamlelerle takımı gençleştirecek. Sarı Kırmızılı kulüpte listenin ilk sırasına Belçika'dan Nicolas Raskin yazıldı. Standard Liège'in yirmi bir yaşındaki çok yönlü orta saha oyuncusu için girişimler başladı. U on beşten U yirmi bire kadar alt yaş kategorilerinde düzenli olarak Belçika milli takımı formasını giyen Raskin, sezon sonunda bitecek sözleşmesini henüz uzatmadı. Standard Liège, iki bin bir doğumlu oyuncusunun sözleşmesini yenileyip Avrupa'nın büyük liglerine satmak istiyor. Galatasaray ise bonservisini almanın çok zor olduğu Raskin'in serbest kalma ihtimalini fırsata çevirmek istiyor. altı, sekiz ve on numara pozisyonlarında oynayabilen Nicolas Raskin uzun süredir sarı kırmızılı kulübün scoutları tarafından takip ediliyordu. Belçikalı yıldız adayının güncel piyasa değeri ise beş milyon euro. Öte yandan sarı kırmızılılar kış transfer dönemini üç dört transferle kapatmak ve kadro ahengini korumak istiyor. Ayrıca Fatih Terim'in de iki bin yirmi üç yılında Galatasaray'a dönmesi kuvvetle muhtemel. Mertens'e Japon kancası. Galatasaray'ın sezon başında flash bir hamleyle kadrosuna kattığı Dries Mertens için önemli bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı kulüple bir artı bir yıllık sözleşme imzalayan Belçikalı forvete Japon kulübü Vissel Kobe talip oldu. Sezon sonu için böyle bir girişimde bulunan Vissel Kobe'nin Belçikalı yıldıza iki yıllık sözleşme ve her sezon için üç milyon euro gibi cazip bir teklif sunduğu iddia edildi. Sezon sonunda otuz altı yaşında olacak olan Dries Mertens için sarı kırmızılı yönetimin opsiyon hakkını kullanıp oyuncusunun transferine beş milyon euro karşılığında izin vereceği ifade ediliyor. Vissel Kobe de Galatasaray için hiç yabancı bir kulüp değil. Zira Japon kulübü iki bin on yedide Lukas Podolski'yi Galatasaray'dan transfer etmiş ve bu transfer karşılığında sarı kırmızılılara iki nokta altı milyon euro ödemişti. Galatasaray'a gol makinesi.
Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ederken Belçika basını sarı kırmızılılarla ilgili bir transfer iddiasında bulundu. Belçika basını sezon başında bonservisini elinde bulunduran Premier Lig ekibi Brighton'a geri dönen Deniz Undav'ın sarı kırmızılı ekibin listesinde olduğunu duyurdu. Türk devi Galatasaray'ın gurbetçi yıldızın temsilcisiyle temas olduğunu iddia eden haberde yirmi altı yaşındaki forvet oyuncusu için kiralama teklifiyle Brighton'ın kapısının çalınacağı aktarıldı. Geçtiğimiz sezonda Belçika ekibi Union formasıyla harikalar yaratan Deniz için Galatasaray'ın temasları resmi düzeyde olmamakla birlikte devam ediyor. Geçen sezonun kış transfer döneminde yedi milyon euroluk bonservis ücretiyle ada ekibine imza atan ve adı ciddi şekilde Galatasaray'la anılan Deniz Undav, iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda sahaya çıktığı otuz üç lig maçında yirmi beş gol atıp on da asist yaparak tüm dikkatleri üzerine çekti. Oyun stiliyle Karim Benzema'ya benzetilen Deniz Undav'ın güncel piyasa değeri ise sekiz milyon euro civarında. Galatasaray'dan Matias Viña bombası. Galatasaray transfer dönemine getirdiği yıldızlarla damga vurdu. Aslan, Mertens ve Torreira'yı aynı uçakla İstanbul'a getirdi. Transferin son günlerinde Icardi ve Mata'yı renklerine bağlayan Galatasaray, devre arası transfer çalışmalarına da şimdiden başladı. Okan Buruk'un listesine göre hareket eden Sarı Kırmızılı yönetim, Patrick Van Aanholt'un takımın seviyesinin çok altında kalması nedeniyle sol bek arayışına girdi. Altay'dan gelen Kazımcan Karataş da şu anda Hollandalı sol bekten formayı alabilmiş değil. Burada takviye düşünülüyor. Ara transferde Van Aanholt'un yerine düşünülen Roma'nın Uruguaylı sol beki Matias Viña, milli takımdan arkadaşları olan Muslera ve Torreira'ya müjdeyi verdi. Galatasaray'ın bir numaralı sol bek adayı olan Matias Viña'dan Cimbom'a olumlu haberler geldi. Uruguay milli takımında yer alan Viña, arkadaşları Muslera ve Torreira'nın Galatasaray'la ilgili anlattıklarından çok etkilendi. Roma'da fazla forma şansı bulamayan yirmi dört yaşındaki Viña'nın sezon sonuna kadar kiralık bile olsa Galatasaray'a gelmeye hazır olduğunu söylemesi sarı kırmızılı yönetimi sevindirdi. Aslan'ın radarındaki Matias Viña kariyerinde Nacional, Palmeiras ve Roma'da forma giydi. Galatasaray Depay için atağa kalktı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunu şampiyon olarak kapatmak isteyen ve bu doğrultuda birçok yıldız transferini de bitiren Galatasaray'ın asıl hedefi ortaya çıktı. Erden Timur önderliğindeki transfer heyeti daha çok çalışacak gibi gözüküyor. Zira sarı kırmızılıların hedefi Avrupa'dan yeni bir kupa getirmek. Bunun için önce şampiyon olması gereken Galatasaray, Cristiano Ronaldo dahil sözleşmeleri sezon sonunda bitecek dünya yıldızlarını takibe aldı. İşte o isimlerden biri de Barcelona'nın Hollandalı starı Memphis Depay.
Kariyeri boyunca sahaya çıktığı dört yüz on yedi maçta yüz elli sekiz gol atıp doksan yedide asiste imza atan Depay, özellikle Wesley Sneijder, Ryan Babel ve Ryan Donk'tan aldığı olumlu referanslar neticesinde Galatasaray'a gelmeyi kabul edebilir. Üstelik Hollandalı yıldız Barcelona'nın izin vermesi halinde devre arasında bile kadroya katılabilir. Sacha Boey için yedi milyon euro. Sarı Kırmızılılarda yeni sezon planlamasında düşünülmeyen Sacha Boey kadro dışı bırakılmış ve Galatasaray'ın Avusturya kampına götürülmemişti. Strasbourg'la yaptığı transfer görüşmesinden de sonuç alamayan Fransız oyuncu bir ay boyunca Florya'da tek başına antrenman yapmıştı. Ancak Dubois ve halihazırda takımdan gönderilen Omar'ın sezon başında sakatlanmasıyla ilk on bire giren ve formayı bir daha üzerinden çıkarmayan Sacha Boey artık takımın en önemli parçalarından biri. Yakaladığı fırsatı çok iyi değerlendiren yirmi iki yaşındaki futbolcu, yükselen performansıyla hocası Okan Buruk'un gözüne girmeyi başardı. Yıllık dört yüz elli bin euroluk makul ücretiyle iki bin doğumlu Fransız sağ bekin takımda kalmasına karar verildi. Ancak gösterdiği başarılı performansla Strasbourg'u pişman eden Boey için Fransız temsilcisi yedi milyon euroluk bir bonservis bedelini gözden çıkardı. Fransa milli takımında oynamayı çok isteyen Boey, eğer bu hayalini gerçekleştirirse genç yıldız için istenecek bonservis bedelinin en az on beş milyon euro olması bekleniyor.